Son haftalarda, son aylarda bu kardeşlerimiz çok popüler oldular. Bu kardeşlerimiz daha liseli, yani daha reşit değiller. Popüler olmalarının sebebi ise çift olmaları, sevgili olmaları. Sosyal medyada videoları, fotoğrafları patladı. İnsanlar bu güzel kardeşlerimizi çok sert bir şekilde eleştirdi, linç etti. Kız çok güzel, çocuk çok çirkin, bu kız buna nasıl bakmış? Kız uzun, çocuk kısa, nasıl birlikteler? Çocuk kesin zengindir, kız da zengin avcısıdır, parasını yiyordur. İşte bu çirkin söylemlerle bu gençlerin bir hayatları olduğunu düşünmeden yorumladılar. Bu olaylardan sonra daha iki üç gün önce bir haberle sosyal medya yine sarsıldı. Bu genç çiftimiz olaylara ailelerin dahil olmasıyla nişan kararı almışlar ve nişanlanmışlar. Nişanlarını ise TikTok'ta canlı yayın yaparak herkese paylaştılar. Bu yayından ise yaklaşık altmış bin Türk lirası kazanmışlar. Yaşları ufak diye tepki göstermeye gerek yok. Çünkü kafalarına göre bir iş yapmıyorlar. Ailelerin araya girip işi ciddiye almaları gayet güzel olmuş. Bu nişanın tarafların bilinci, isteği ve rızasıyla yapıldığı çok belli. Ben bu genç çifte yürekten mutluluklar diliyorum. Kimseye bakmadan hayatlarına ve mutluluklarına baksınlar. Umarım hayat arkadaşlıkları erken başladığı gibi çok geç yaşta biter.